Ne?
Evet arkadaşlar, TheBarfixable'dan bir videonun ikinci bölümünde daha karşınızdayız. Bu zihni ortam lan, vurma vurma.
<laughs> Ne haber gençler?
Bu or bu ortağım zihni. On. Önceki videolarda yoktu çünkü. Yoktu işte. Hadi başlayalım, yatmayalım, gel. Biliyoruz zaten. Dur dur. Videoları. Short. Zihni bir daha vurursam.
<laughs> Tamam lan.
Bu arada arkadaşlar ben de e, nodus var demiştim ama görebilirsiniz. Şurada off yazıyor. Açık değil yani.
Çıkamıyorum lan.
Salak mısın lan? Lan. Ha! Vurma. Ay geçtim geçtim.
Ben geride kaldım.
Bu arada zihni yanımda olduğu için server'dan oynamıyoruz ve bu nedenle de yaratıklar var. <laughs> Salak da orada kaldı. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Oğlum zihni.
Geldim dur.
Kapat lan şeyi, dümbük. Buradan görünmüyor sanki.
Ben nasıl atlayacağım şimdi oraya?
Adam akıllı oyna.
Ben nasıl atlayacağım şimdi oraya?
Çift W yapacaksın. Oh, aşağı düştüm senin yüzünden.
Lan!
<laughs>
Gebermesem de olur. Öl öldüm lan.
Kusura bakmayın bu. <laughs> Creeper patladı.
Tez.
Küfür etme. Hayır, önce senin... E, tamam tamam öyle enter'a bas.
Al.
Salak ya. Dur ben seni T P'lerim. Lan ya Zini.
Evet salak.
Bir daha yapma lan şunu.
Tamam lan.
Öleceğim öleceğim, yarım kalp canım kaldı.
Neden doğarsın? Çok mu zor yani? Bunun için kalbimi kırmaya değer mi?
Değer. Amına ko- Tövbe ya. T P'lerini.
T P'lenme bana, izin vermiyorum.
Senin yüzünden öldüm oğlum. Çekil. Ya Zihni yeter ya. Üf.
Oo, nasıl yapmıyor mu?
Bir daha yaparsan var ya.
Tamam lan, yürü hadi yürü.
Sen öbür taraftan geç.
Lan hadi.
Lan şöyle.
Hadi diyorum ama yarım saatten beri mal gibi orada bekliyorum.
Vurma vurma.
Tamam bitsin, ateş gezerim.
Sen öbür yerden çık da şansımız artsın. Al işte.
Yok yok. Ben buradan gideyim. Aa, burada nereye yapıyor?
Salak. <laughs> Ya üf, git git. Ben geçeceğim buradan.
Bu videoyu sen mi dolar upload edeceksin yoksa ben mi?
Ben. Çe- çeken benim.
İyi mi? Senin şeyin düşüyor. <laughs> Kotan düşüyor benim. Benim için sakınca yok yani.
Öbür videoda sen çekeceksin zaten.
Ya hep düşüyorum ben.
Hey. Dur.
Lan!
Ö- ölmeyeceksin değil mi? Ya zini çekil de atlayayım. Bir çık, bitireceğim oğlum, şuradan bitiyor.
Nasıl gireceğim? Hadi atla.
Geriye atla, geriye çekil, shift'e basarak.
Eee aşağı düşeyim.
Oğlum shift'e bas, düşmezsin. Shift'e bas, geriye git.
Al düştüm işte.
T P'len. Tamam şimdi bir daha geriye çekil.
Eee geriye çekil. Al en fazla koy.
Tamam gelebilirsin.
Al.
Uy, atladım. Checkpoint. Hmm. Engele bak.
Lan!
<laughs>
Biz daha önce bu mapta oynamış mıyız?
At.
Lan Allah'ım senin yüzünden düştüm.
Sen de mi düştün?
Önümde mal mal hareketler yapıyorum.
Ee, hayır. <laughs>
Lan!
Aşağıdaydım ben, düşmüştüm. Hey. Ah!
Gerizekalı. Aa babana gel.
Ya o, basmayı unutuyorum. Bura nere lan?
Lan!
Biz oradan geldik. Yok oradan değilmiş.
Biz daha önce oynamıştık.
Hayır.
Nasıl hayır lan, ben nereden hatırlıyorum.
Ben de hatırlıyorum ama oyna oynamadık. Oğlum ben buradan buraya atlarım. Buraya çıkmanın ne anlamı var? Bir buradan burada bir dursana, bir şey deneyeceğim.
Durdum. Aa vurma bak.
Buradan gitmek imkansız diyor. Bir çekil. Aa nana imkansız. Çıkmadım oraya, ne oldu? Ne oldu map? Bir yerde daha bir şey vardı geçmişte, ilk videoda vardı ama göstermemiştim. Oha slime'lar dolmuş.
Hadi lan çık artık sen de.
Çık hadi sen de çık. Nanik. İsim özentiliği.
Hayır bu ismi ben buldum.
Oğlum ben buradan da atlarım şuraya. Adamda ma mantık yok. Yapan adamda. Ama yine de güzel yapmış. Helal olsun. Tuvalet.
Ben buradan nasıl çıkacağım lan?
Al işte.
Millet suratımıza işiyor. Sen hala.
Sen orada duruyorsun, ben bitirdim onu.
Aa arkandayım lan.
Oğlum bir bölümü de ben geçemeyeyim, sen bitir ya. T P'len. Ha yok, ben de aşağı üstü sandım, T P'lenme. Adam akıllı bitir. Hmm. Uçmayı mı açtın sen?
Yok arkandayım. Çatıya falan.
Üç canım kaldı. Öleceğim bu sefer.
Ne yapıyorsun lan?
Bir canım kaldı, sen atla.
Eee ben atlayayım. Oo babaya gel. Atlama dur dur atlama.
<laughs> Bana ne? Öleceğim. Ben atlayayım.
Babaya gel.
<laughs>
Su varmış.
Dur ben biliyorum burayı.
Olmaca herhalde bu. Ben aç açım ondan yemek şeyi de yok, canım da yok.
Al gel. İki önümden.
Bura nere? Aa, öyle yarım can.
Götüme diken.
<laughs> Küfür etme.
Aa çıktım ben. Lan lan aşağı düşüyor.
Lan yarım canım kaldı.
Yanlış yere çıktım galiba çal.
Yarım canım kaldı.
Sonra buradan bir gö- Lan ne vuruyor?
<laughs> Hayır. Ya öyle vurdun. Çık buradan. Ben burada bulurum yolu. Aa! Ha ben geçtim.
Sanki biz geçemedik.
Hmm.
Jump.
Ya
İşte Türkçe map yok mu?
vardı. Türk maplerini çok buldum.
Şey hadi zıpla git.
Dur çekil ya.
Dur lan ilk ben gideceğim.
Ay ya üf.
Lan.
Lan basma şuraya basma.
Heh, şey yap hadi. Bas çıkacağım ilk. Lan bassana.
Lan salak dur al. Çık. Burada şeye gerek yok. Bas bakayım.
Bastım.
Şuraya bas. Neyse burada olur. Gel.
Ben nasıl geleceğim?
Gel oğlum. T P'len. Şu an geç şuraya. Şu bak vurduğum şeye geç. Geç.
Lan.
Tamam. T P. Lan. Bir daha sağır etti.
Aşağı düşüyorum.
Çık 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 çık. Lan.
Baban orada.
Geç hadi.
Lan lan lan. Teşekkür ederim Çağla'cığım. Bak senin sayende.
Basıyorum hadi.
Lan eğer çekersen var ya.
<laughs> T P lan. Aa bitirdik. Lan.
Hadi.
Lan vurma. Yapma yapma yapma. Yat şuraya.
Tamam.
Canım gitti zaten mal mal. Bir daha yapar.
Ne lan?
Uyurken vuramıyorsun. Evet evet. Bak. Burada lavlı yerler dedim. Lava lava world.
Hani lan?
Burada vurma.
Şimdi geçemeyeceğim.
Aa! Hayır.
Beni lava ettin değil mi? Gel. Al.
<laughs> Ya, yakacağım seni.
Yürü.
Ben yanarsın. Vurma, öldüm. Ya.
Buradan nasıl geçti?
Burada böyle.
Al.
Vurdum geçtim. <laughs>
Al.
Aa, diamond. Vurma Zini, vurma.
Oğlum ölüyor zaten.
Oğlum olsun, ölmem ya. Al bak, hani ölüyordum.
O Alefton ne? Suya Aa hayır.
Sen ölürsen. Ya. Al işte. Bu ne? Şuradan. Ya hayır Zini. Vallahi konuşmam. Konuşmam, yapma. Aa, checkpoint'i aç.
Ne lan? Açtım. Hadi artık gideceksen git. Ben
Aa!
<laughs> Allah'tan su var ha.
Bekle, T P'lenim. Lan!
Ya suya gir. Suya girsen.
Oğlum mal mısın? Vurup vurup durma ya.
Lan! Öleceğim.
Ya Nolik Dark Ladder'dan kaçmak için lavların içinde yüzmek gibi bir çılgınlık yaptı. Aşağıda öyle yazıyor. Bak. Ya değil mi?
Yok mu etraf?
Ya mal mısın? Salak, baştan gideceğiz şimdi.
Su yok mu etrafta?
Ya mal ya.
Level üç bir ne lan?
<laughs>
Sen nereden gittin lan? Checkpoint'ten değil mi?
Checkpoint lan. Aa, creeper! Creeper!
Geber.
Dün bir creeper. Vurma bak, vurma. İkidir geçemiyoruz mal mal. Oğlum dışarıda checkpoint açmıştık. Dışarıdan gelseydin. Al işte. T P'leniyorum sana benim. F sekiz neyse tamam.
Oo.
Sen orada lan! Ya Zine!
Ne? Seninle benim alakam yoktu sen.
Vurdun lan bana.
Vurmadım bak, vursam yazardım.
Bu da olmazsa keseceğim bunu. Ya slime'lara ha. Ya slime dolmuş her yer. Sıçtırın gidin abi. Niye çıktın?
Yanlışlıkla oldu. Geri de girmiyor, al. Hah girdi.
Ya bu slime'lar var burada ya, delireceğim. Gidin. Seni kapıdan öldürürüm. Yine ölme şansımız yok, checkpoint'i kapattım. Ya da dur açayım.
Niye kapattın ki şimdi?
Oğlum slime var ya. Çok fazla slime var, kulağım sağır oldu. Oyunun sesini kapatayım mı? Lan video ayarları ne ya? Oyuna dön, tamam. Oyunun sesini kapattım.
Slime'lar kulağa sağır etti ya. İzleyenlerin de kulağı sağır olacak.
Lan lan geçiyordum ha az kalsın.
Geçmek üzereyim. Geçtim. T P'len. Çekil de önden ben gideyim. Ölürsem sana T P'lerim.
Önce bak.
Buradan geçmek imkansız. Hiç zeki değiller bunlar.
Geçeyim mi buradan bir tane direkt lava uçarsın.
Geç bir. Geçmeyi dene.
Yok yok sen geç.
Tam o, ama ben öldükten sonra sen gelme. Ben sana geri T P'leneceğim. Tam çık bir.
Nereye gideceğimi bilmiyorum.
Bak işte imkansız. Bekle T P'lerim de.
Ben de ölüyorum.
Git bakayım. Git bakayım önden. Oha zekice.
Ne zekice.
Dur ben de yapacağım. Gel T P'lenme.
Ne yaptığımı bilmiyorum ama neyse.
Çekil. Aa!
Orada su var mı diye düşündüm ama yok mu?
Bekle.
Şey at, taş at game moddan bak öyle taş koy yürü git işte.
Saçmalama. Altın elma yok mu ya? Dur bir dakika. Zorlu niye barışçıl almıyoruz? Adam barışçılda oynayın diyordu.
Heh tamam ben geçtim.
Bir dakika bekle bekle.
Geçtim ben.
Dur normalde değil barışçılda olacak. Barışçılda lava düştün mü ölmü ölmüyorsun. Canın geri yürüyor.
Geçtim.
Tamam.
Ha, kızım.
Oh, dikkatli ol. Abo. Kaktüsün farklısı bu.
Vuracaktım ama <laughs> neyse vazgeçtim şimdi.
Vurma burada.
Ben burada ölürüm lan.
Shift'e bas.
Öldüm, öldüm biliyorum.
Shift'e basarak.
Geberdim. Lan lavın ortasında doğdum senin yüzünden.
Al işte. Lan! Lan yine vurma!
Ben ölüyorum.
T P'len.
Hadi geç git buraya geç.
Ya vurma vurma ya!
Vurmadım, vurmadım çok istedim.
Al işte ölüyorum.
Tamam bana yapalım.
Barışçıldayım ya, kolay kolay ölmezsin artık. Lavda. Zim cana bak. Şşt.
Hı. Bana da mı öyle olacak?
Ee, barışçılda oynayın demişti adam oyunun başında. Bura bitti, bitirdik mi burayı? Lan checkpoint'i niye açmadın? Biz buradan geldik zaten.
Lan geldiğimiz yere niye geri döndürdün beni?
Ne yapayım oğlum? Ha! Çıkmaz yolmuş. Gelme gelme, çıkmaz yol. Ya yapma şunu, yapma.
Vurmadım, vurmadım.
Ya üf!
Oğlum vurmadım.
Üf!
Al geber.
Ödeştik oğlum, beni öldürdün. Gidiyorum, ne yapıyorsun lan?
Kim?